Evet. Şimdi size bir şeyden bahsedeceğim. Yıldız nasıl bir şey kaydı koyuyor? Ne sayesinde? Yani ne soruyor onu anlatacağım yıldız kaydı. Mesela şimdi yıldızın yakıtı bitti diyeyim. Aslında yakıt denmez ama biz denebilir de. Ama şimdi kolay yerine yakıt diyoruz. Şimdi yakıtı bitti. Bu yıldız şimdi bu yıldız sonra yakıtı bitiyor. Sonra değil. İçine doğru çıkıyor. Sonra kara delik. Ya yani yıldızdan oluşmaz ki. Mesela dünyayı bir kara delik yapmak istersiniz. Onu çekirdeğine kadar sıkıştırmanız gerekir. Kum tanesini bir kara delik yapmak isterseniz onu dünyadaki en küçük olan şey milimetreye kadar sıkıştırmanız gerekir. Bu imkansız gibi bir şey. Ama o da ki bunu yapabilir. O şey gerçekten bir kara delik gibi davranır. Ve içinden ışık bile kaçamaz. Şimdi yani ben C para hakkında bir şey konuşabilir miyiz? Şimdi bir Türk parası, bir Amerika parası. Tabi Türk parasındaki demir para da sayıyoruz bunda. Şimdi 130 dolara 1 dolar gerçek Amerika parası karşılığında 131 dolar oluyordu. Eğer Türk parasında bir kuyumcuya gidip 20 bin liranızı bozdurunca 130 liranız oldu. Sonra o doları 130 dolarınız oldu. 130 dolar Türk parası demir para olarak söylersek bize göre 131 dolar olurdu. Amerika'nın parası ve bizden fazla olurdu. Aslında neden öyle diyorum?
Merak edenler var mı? Bu normal bir şey. Şaşırtıcı değil. Adını böyle 130 diye değiştirmemiz mi gerekirdi? Yoksa değiştirmemiz mi? Bence değiştirmeyelim. Çünkü bize göre öyle, Amerika'ya göre öyle. Amerika'ya değişik, bize de değişik. Amerika'nın parası neden bizden fazla oluyor derseniz tabi. Bir Türk parasının daha az parası oluyor ama Amerika'nın daha fazla parası oluyor. Bak, 1 dolar 42 liradır. Ama bir ya da tabi adı üstü bir yadır. Yani bir demir parası da adı üstü bir demir parasıdır. Bugün aklıma gelen her şeyi konuşacağız. Mesela. Şimdi aslında ormanın kralı diyorlar. Ama yanlış gibi geliyor bana biraz. Ormanın en güçlüsü aslan değil ki. Yanıyor ya. Ben de okula gidiyorum. Öğretmenim de adı üstünde. Arkadaşlarım da aslanın kaplandan daha güçlü olduğunu inanıyor. Hatta öğretmenim bile. Ama belgesellerde de benim fikrim değer. Onlar yanlıştır. Şimdi bak, kaplanların kemikleri daha sertti, daha güçlüdür. Aslanın sadece şöyle taş gibi, taş yani altın gibi bir görünüşü, güçlü gibi bir görünüşü olduğu için belki de kral diyor olabilir. Ama halbuki yanlış. Hı. Evet. Şimdi saat ya bir fikir geldi aklıma. Üçüncü konuya geçtik. Yok, dur şimdi. Önce uzaydı. Sonra hayvanlarla ilgili. Evet, üçüncü değil. Şu an Şimdi dur, aklıma ne gelmişti? Hadi dur. Bir çekeyim bak. Videoya gelmek ister misin kedi? İyi. İyi. Videoya gel bakayım şöyle. Gel bakayım. Video. Tamam, gitti gidiyor. Dur şimdi aklıma bir şey gelmişti de. Dur bir ya. Dur bir hatırlayayım. Heh. Aklıma geldi. Guguklu saatlerle konuşacağız. Şimdi göz yanılması diye bir şey vardı. Ya da saatlerle değil de çölle hakkında bir şey konuşacak olursak. Mesela şimdi çölde su görmüş olursunuz bir yere kadar. Ama o su değildi. Serap görmüş olur. O bir göz yanılmasına sahip oluyordu. Yani sahte olan bir şeye. Size inanmayacağınız bir şey söyleyeceğim de. Kaktüsten nasıl su olursun diyeceksiniz. Olur ki kaktüsler yıllarca sulanmayabilir. Çünkü ona içinde şu depo, hatta çölde bile. Çölde hiç su bulamazsanız çöle giderseniz ya da Afrika çölse, çöl olmuşsa belki de çöldür, kim bilir. Ben o çok bilmiyorum da. Ama Afrika çölse benim bilmediğim gibi oraya gidebilirsiniz. Hiçbir sakıncası olmaz. Susuz kalmazsınız. Kaktüsleri kesip sonra onu kesip onun içinde su depoluyorlar. Ama önce bir temizlemeniz lazım. Temiz mi çok bilemiyoruz tabi. Ben o konuya çok inanamıyorum da. O yüzden kanalımız da bitti.